Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz iki şişle örülen bu güzel modeli anlatmak istiyorum. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı on altı ve on altının katları. Şuralar, şu balık gibi görünen kısımlara on ilmek, şu geçiş kısımlarına altı ilmek gerekiyor. on altı şuradan şuraya kadar olan ilmek sayımız. E, modelin sonunda da yine altı ilmekten oluşan bir geçiş kısmını koymamız gerekiyor. İlave olarak da bir başa bir sona e, kenar ilmeklerini atmamız lazım. Yani on altı ve on altının katlarından oluşan örnek için ilmeklerimizi en sonuna altı ilmek geçiş için, bir sağ bir sola olmak üzere iki ilmek de kenar için atmamız lazım öreceğimiz örgüde. Şimdi ben tek örnek üzerinden size anlatmak istiyorum. Tek örnek için gerekli olan ilmeğimi attım, hazırladım. on altı tane model için, altı tane geçiş için, iki tane de bir sağ bir sol başla, başlar için ilmeğimiz var burada. İlk sırada kenar ilmekleri normalde örmeden alıyoruz ama ilk sırada örelim kenar ilmeğimiz. Sonra iki tane ters, bir tane dolayacağız. Sonraki ilmekleri düz öreceğimiz için düz örecek gibi doluyoruz. İki ilmeği birlikte içten düz, iki tane ters. Balıklı kısım için gerekli olan on tane ilmeğimiz burada. Bu sırada düz örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine aynı burada yaptığımızı bu tarafta da yapıyoruz. iki tane ters, bir tane doladık. İkisini birlikte içten düz, iki tane ters, bir tane kenar ilmeğimiz. İlk sırayı yaptık. İkinci sırada, yani ters sıralarımızın hepsi tersler ters, düzler düz. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. İki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, on tane ters, iki düz, iki ters, iki düz, bir tane kenar ilmeğimiz. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. iki tane ters. Burada artırdıktan sonra ikisini birlikte örmüştük. Bu sefer e, ikisini birlikte sağa doğru örüyoruz. Sıradaki iki ilmeğin düz şekilde. Sonra bir tane doluyoruz. Ters öreceğimiz için bu şekilde doladık. İki tane ters. Bu kenardaki ajurlu kısmın bir kere sağdan artırıp ikisini birlikte kesiyoruz. Bir kere ikisini birlikte kesip soldan artırıyoruz. Bir sağ bir sol diye gidecek. on tane düz, iki ters, ikisini birlikte sağa doğru düz, bir tane doluyoruz, iki ters, bir tane kenar ilmeğimiz. Arka sırada yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. iki düz, bir, iki ters, iki düz, on tane ters, iki düz, iki ters, iki düz, bir tane kenar ilmeğimiz. dört sırayı geride bıraktık. Kaldı on sıramız. Bir model toplam on dört sıradan oluşuyor.
Kenar ilmekten sonra iki tane ters. Burası hep aynı. Bir sağdan bir soldan arttırma işlemi yapacağız ve eksiltme işlemi yapacağız. Şimdi bir doladık. Bu bir önceki sırada bu tarafta arttırmıştık. Bu sefer bu tarafta. Şunun yönünü değiştirelim. İçten ördüğümüz zaman ikisini birlikte ilkinin yönünü değiştirirsek daha güzel duruyor. İlmekler. İki tane ters. Bir, iki, üç tane düz. İkisini birlikte düz, yönünü değiştiriyoruz. İçten örerken hep yönlerin ilkini, ilmeğin yönünü değiştirelim. İkisini birlikte düz, iki tane yan yana, ikisini birlikte düz yaptık. Üç tane düz. Burada ilmekleri eksiltiyoruz. Herhangi bir arttırma işlemi de yapmıyoruz. Sonra yapacağız. Şimdi burada iki tersten sonra bir doladık. İlkinin yönünü değiştirip ikisini birlikte içten düz ördük. Sonra iki tane ters, bir tane kenar ilmek. Kenar ilmekten sonra iki düz, yine düz, düzler düz, tersler ters. Beraberce yapalım. Burada artık iki tane kestiğimiz için sekiz tane ters kaldı. beş, altı, yedi, sekiz. iki düz, iki ters, iki düz ve bir tane kenar ilmeğimiz. Kenar ilmekten sonra bir, iki ters. Bu sefer ikisini birlikte sağa doğru düz, bir tane doladık. İki tane ters. Bir, iki düz. Burada birlikte ördüğümüz ilmekle önündekini yine birlikte öreceğiz. Bunu da yine birlikte öreceğiz sıradakini ve iki tane düz. İki ters. İkisi birlikte düz, bir doladık. İki tane ters. Bir tane kenar ilmek.
iki düz, iki ters, iki düz. Burada şimdi altı tane ters kaldı. üç, dört, beş, altı. Her sırada ilmeklerimizi azaltıyoruz. iki düz, iki ters, iki düz, bir tane kenar ilmeği. Şöyle baktığımız zaman model ortaya çıkmaya başladı. Kenardan sonra iki tane ters. Şimdi bu tarafta arttırma işlemi yapacağız. Doladık. Bunun yönünü değiştirelim ve ikisini birlikte içten düz örelim. Sonra iki tane ters, bir tane düz. Burada yine ikisini birlikte öreceğiz. Yine ikisini birlikte örelim. Ve bir tane düz. Toplam dört tane ilmeğimiz kaldı on tane ilmekten. iki ters, bir doladık. Yönünü değiştirelim. İçten ikisini birlikte düz. iki ters ve bir tane kenar ilmek. Terste yine tersler ters, düzler düz. İlmeklerimiz hepten azaldı. Şimdi gelelim bir sonraki sıraya. Kenar ilmekten sonra iki tane ters. Bu sefer ikisini birlikte sağa doğru düz ve bir doluyoruz. İki tane ters. Burada artık dört tane ilmek kaldı. Şimdi şunu ikisini birlikte düz, sonraki ikisini birlikte düz. İki tane ilmek kaldı. Burada on tane ilmekten iki ilmek kalana kadar her seferinde en ortadaki ikisini birlikte ve ikisini birlikte dört ilmeği beraber örerek, yani ikişer ikişer birlikte örerek toplam iki ilmek oluncaya kadar eksiltme işlemi yapıyoruz. iki ters, sağa doğru ikisini birlikte düz, bir doladık, iki ters ve bir tane kenar ilmeğimiz.
Şimdi arka sırada yine tersler ters, düzler düz. Burada iki tane kaldı. Şimdi geldik balığın kuyruk kısmına. Şu kısmı yapacağız. Yarım almışız bunu. Kenar ilmekten sonra bu ajurlu kısımlar hep aynı. Bir sağ bir sol. İki tane ters. Bir tane doladık. Bunu de yön değiştirelim. İkisini birlikte içten düz ördük. İki tane ters. Şimdi burada iki ilmeğimiz vardı. Bir tanesini örüyoruz. Sonrasında şu en altta ilk kestiğimiz kısım şurada. İkisini birlikte örmüştük. İkisini birlikte örmüştük. İki tanesini grubun içinden şu ortadan batıyoruz. İlmek oluşturuyoruz. Uzunca bir ilmek. Toplam burada sekiz tane ilmek oluşturacağız. Toplam on tane vardı. Bir tane doladık. İkinci de yine aynı şekilde uzunca bir ilmek oluşturuyoruz. Şu bir tane doladık. dört etti. Beşinci çektik. Bir tane doladık. altı, yedi, bir tane doladık. sekiz. Burada elim kaymadı değil mi? İnşallah kaymamıştır. Burada iki ilmek olana kadar eksiltmiştik. Toplam on tane ilmeğimiz vardı. Şimdi bu ilmeklerin baştakini ördük. Sonra en altta kesmeye başladığımız kısmın en ortasından batarak uzunca ilmeklerimizi oluşturduk. Bir ilmek oluşturuyoruz, bir tane doluyoruz. Toplam sekiz tane burada bu şekilde ilmek çıkarıyoruz. Sonra en sondaki şu ilmeğimizi de düz şekilde örüyoruz. Toplam on tane oldu gene ortadaki ilmekler. iki tane ters, bir tane dolayalım.
Yönünü değiştirelim. İkisini birlikte içten düz. İki tane ters, bir tane kenar ilmeği. Böylece ilmeklerimiz eski sayısına ulaşmış oldu. Eksilttik, eksilte, eksiltilen, ay bir de konuşabilsem, ilmeklerin yerine yenisini yapmış olduk. İki düz, iki ters, iki düz. Burası ajurlu kısım. Ortada on tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ilmek geri gelmiş oldu. Şimdi iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz ve bir tane kenar ilmeği. Evet, toplamda on dört sıra yapmış olduk ve örneğimiz burada bitti. Yine aynı şekilde şurada başladığımız gibi dört sıra şu düz örgü olacak şekilde ördükten sonra eksiltme işlemlerine başlıyoruz. Toplam on dört sıra daha ördükten sonra ikinci modelimiz ortaya çıkacak. Yani bu modelde yapmış olduğumuz işlemi tekrarlayarak tüm yüzeye yaymış olacağız modelimizi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.